Şunu odamdaki büfeye bırak.
Yarın bekleyeceğim.
Görüyorsunuz bu kas kafalılar varken ne yaparım ben?
Ha, kendi kafan yok mu senin? İyi geceler.
Ne var korkacak? İkimizden başka kimse yok burada.
Rica ederim, ne olursunuz küçük bey!
Lüzum yok, ricasız da yaparım.
Ayağınızı öpeyim küçük bey, acıyın bana!
Taş gibisin, acınacak neyin var?
Yapmayın, bırakın diyorum! Köleniz olayım, yapmayın! Bırak, bırak! Mezardaki annenizin hatırası için bırakın!
Annem karışmaz artık. Bay Komutan! Moment! Elimden kurtulamayacaksın kahpe.
Gel, gel benim aslan oğlum! Kırmızı fesli, altın mahmuzlu pehlivanım benim! Ah kurban olmuş sana bütün mahallenin tavukları! Ah şehzadem, canım! Ha?
Öpeyim Pakize teyze.
Aa, üstüme iyilik sağlık! Düğün değil, bayram değil, ne var şimdi el öpecek?
Benim için bayram sayılır Pakize teyze.
Sen kimsin ayol?
Ali değil miyim ben? Pervin'in oğlu Ali.
Aa, aman oğlum sen ne olmuşsun böyle? <laughs> Geçmiş olsun, ne zaman çıktın?
3 gün oluyor, Adana cezaevinden çıktım, bugün geldim.
Ah canım oğlum! Sana ben küsülüydüm. O altın fesli horozum hala rüyalarım. Hay ellerin dert görmesin! Bıktım Kerim Usta'ya tamir parası vermekten.
İçeride 9 yıl çalıştım.
Kira da istemem, aha o da senin olsun, ortak çalışalım. Dokuma öyle para ediyor ki! Ben yaşlandım.
Sağ ol Pakize teyze.
Sende sende kalsın, sil gözünün yaşı.
Ali, oğlum, Ali! Vah yavrum, vah Ali'm!
Sevim'den haber var mı?
Salih paşalar evlatlık almış dediler oğlum. Yıllar geçti. Anacığının bütün hayali sizi burada mesut görmekti. Sebep olanların gözü kör olsun!
Ali yok artık Pakize teyze. Öldü. Kopuk var şimdi.